Tarihten silinmiş bir firavun. Onun adı hiçbir taşta, hiçbir kitapta yok. Çünkü o sadece bir hükümdar değil, karanlık güçlerin ve yıldızların ötesinden gelen varlıkların dostuydu. Ve şimdi binlerce yıl sonra bir tünel bulundu. O tünelin sonunda insanlığın kaderini değiştirecek bir sır yatıyor. Hikaye Antik Mısır yüzlerce firavunun izlerini taşır. Fakat öyle bir isim vardır ki hiçbir tarih kitabında geçmez. Adı silinmiş, heykelleri kırılmış, mezarı yok edilmiştir. Bu firavunun adı Xesem-Ra'ydı. Rivayetlere göre Xesem-Ra sıradan bir hükümdar değildi. O kurbanlarla güç toplayan, kara büyülerle ölümsüzlüğe yaklaşan, hatta yıldızların ötesinden gelen varlıklarla anlaşmalar yapan bir büyücüydü. Halkına hükmetmek için değil, bütün insanlığı kendi iradesine boyun eğdirmek için tahta çıkmıştı. Onun hakkında anlatılan en korkunç şey, dünya dışı varlıklarla kurduğu bağydı. Rahipler, Xesem-Ra'nın emirlerini göklerden aldığını söylerdi. Öldüğünde bile tamamen yok edilmediğine, sadece uykuya yattığına inanılırdı. Çünkü eğer bir gün geri dönerse bu dünyanın sonu olacaktı. iki bin yirmi dört yılının kavurucu bir yaz gününde çölde kazı yapan bir arkeoloji ekibi eski taşların altında gizli bir giriş keşfetti. Kapının üzerinde garip semboller vardı. İlk bakışta hiyeroglife benziyordu ama farklıydı. Sanki insana değil, bambaşka bir uygarlığa aitti. Ve orada tek bir cümle yazılıydı. Bu kapıyı açan, dünyaların sınırlarını yıkacak. Tünele giren ekip dar, soğuk ve sonu görünmeyen bir geçitte ilerlemeye başladı. Duvarlar ışıldayan kristallerle kaplıydı. Her adımda sanki fısıltılar duyuluyordu. Anlam verilemeyen dillerde sesler yankılanıyordu. Havanın kendisi ağırlaşmıştı. Nefes almak zorlaşıyordu. Saatler süren yolculuktan sonra karşılarına devasa bir yeraltı salonu açıldı. Salonun ortasında hiçbir insana ait olmayan teknolojiler vardı. Yıldız gemisine benzeyen, metalik ve dev bir araç. Havada kendi etrafında dönen kristaller ve duvarlara kazınmış, insanlarla birlikte duran garip varlıkların resimleri. Arkeologlardan biri titreyen bir sesle fısıldadı. Burası bir mezar değil, bu bir geçit. Tam o anda kristaller ışığa boğuldu. Zaman donmuş gibi oldu. Tüm salonu karanlık bir gölge sardı. Ve o göründü. Xesem-Ra. Gözleri kızıl bir ateş gibi yanıyordu. Sesi kulaklarda değil, doğrudan zihinlerinde çınladı. Yüzyıllardır uyudum. Şimdi yıldızların kapısı yeniden açıldı. Benim dönüşümle insanlık yeni bir çağ görecek. Arkeologlar kaçmaya çalıştı. Fakat tünelin girişi kapanmıştı. Kapı binlerce tonluk taş gibi mühürlenmişti. Günler geçti. Ekipten bir daha haber alınamadı. Resmi kayıtlara tek bir not düşüldü. Ekip çölde kayboldu. Hiçbir iz bulunamadı.
Ama gerçek hala orada. Çölün derinliklerinde, gizli tünelin karanlığında uyanmış olan güç, zamanı geldiğinde yeniden yeryüzüne çıkacak. Ve o gün insanlık kendi sonunu gözleriyle görecek.